Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere maden suyu ve limondan harika bir kür yapacağız. 1-2 tane orkideyi sulamak için 2 tane maden suyuna ihtiyacımız var. Maden sularının içerisine birazcık limon sıkacağız. 1,5 litre su ilave edeceğiz. Püskürtme yapmak için sprey yapacağız ve normal sulama yapacağız. Maden sularında en yoğun bulunan elementler kalsiyum. Orkidelerde kalsiyum genç dokuların yaprak, sap ve kökler düzgün ve sağlıklı gelişimi, renklerinin daha iyi olması, kaliteli ve sağlam çiçekler için şarttır. 2. Magnezyum klorofilin merkez atomudur ve fotosentezde hayati öneme sahiptir. Bu nedenle magnezyum eksikliğinde klorofil miktarı düşer ve orkidelerde fotosentez geriler. Sodyum klorür susuzluk durumunda orkidelerin solmasını geciktirir. Potasyum orkidelerin hastalıklara karşı dayanıklılığını arttırmaktadır. Orkidelerin kök sisteminin gelişmesini de sağlamaktadır. Güzel çiçekli ve sağlıklı orkideler için belirli aralıklarla maden suyuyla sulama yapmamız gerekiyor.